Çok değerli bir arkadaşım Safan, Safan Adıgüzel. Ee, uzun süren <laughs> bekarlık hayatına dün akşam son noktayı koydu ve dünya evine girdi. Bu pandemi sürecinde e, evlendi değerli kardeşim. E, İnşallah bir ömür boyu mutlu olur. Dün gidemedim. Ben de katılmayı çok arzu ediyordum, gidemedim. Ama en azından e, Safa'nın ve eşi hanımefendinin bu e, mutlu günlerine haber kanalımızda, televizyonumuzda e, ortak olmaya çalışalım ve haberini aktaralım.
Uzun yıllar elimizde çeşitli medya kuruluşlarında mesai harcayan, şu anda ise Elazığ Belediyesi'nde görev yapan Sefa'nın Adıgüzel dün akşam düzenlenen düğün töreniyle hayatını Seda Karabulut'la birleştirdi. Genç çiftin nikahını Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları kıydı.
Gençlerimiz birbiriyle evlenmek üzere belediyemiz evlendirme memurluğuna müracaat ettiler. Evrakları incelendi. Evlenmelerine dair herhangi bir sakınca olmadığı tespit edildi. Şimdi burada bir kez daha hem kıymetli şahitlerimiz hem de kıymetli misafirlerimizin huzurlarında sizlere sormak istiyorum. Sayın Seda Karabulut, Sayın Sefa'nın Adıgüzel'i hiçbir baskı altında kalmadan kendi hür iradenle eş olarak kabul ediyor musun?
Evet.
Sayın Sefa'nın Adıgüzel, Sayın Seda Karabulut'u hiçbir baskı altında kalmadan kendi hür iradenle eş olarak kabul ediyor musun?
Evet.
Çok kıymetli şahitlerimiz, sizler de bu nikaha şahitlik ediyor musunuz?
Şahitlik ediyorum, mutluluklar diliyorum.
Şahitlik ettik. Allah hayırlı ve mutlu etsin inşallah.
Şahitlik ediyorum. Allah hayırlı etsin.
Şahitlik ediyorum. Allah hayırlı etsin.
Ben de belediye başkanı olarak sizleri eş olarak ilan eder. Ömür boyu sağlık, huzur ve mutluluklar diliyorum. Rabbim hayırlı ve uğurlu etsin.
Nikah şahitlerinden Elazığ İş Kadınları Derneği Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açık, evlilik cüzdanı gelin Seda Karabulut'a teslim etti.
Ben e, Seda kardeşime ve Sefa'nın kardeşime tekrar mutluluklar diliyorum. E, evin gerçekten de direği, e, evi yuva yapan kadındır. Ben e, bu evlilik cüzdanını da evi de çok iyi muhafaza edeceğine inandığım Seda kardeşime vermek istiyorum. Mutluluklar diliyorum.
Medya grubumuz olarak Seda Sefa'nın Adıgüzel çiftine bir ömür boyu mutluluklar diliyoruz.